Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Hicr suresi 39. ayeti kerimeye geldik. Bu ayeti kerimelerde Mevlamız ile şeytanın arasındaki konuşmaya yer veriliyor. İşte şeytanın Allah'ın huzurundan kovulması, lanetlenmesi anlatılıyor. En son Mevlamız buyurdu ki, belirli bir vakte kadar sana izin verildi. Yani ilk sura üfürülünceye kadar sana izin verildi dedi Mevlamız. Şimdi bunun üzerine şeytan diyor ki, İblis, kâle dedi ki, Rabbi ey Rabbim, bime eğveyteni, beni azdırdığın için. Şimdi böyle diyor bakın, beni azdırdığın için. Çok acayip burası kıymetliler. Şimdi burada bu sözde insanın fıtratından da bir özellik var. Şimdi mesela ortada bir suç varsa şayet insanoğlu suçu kabullenmek istemez. Şimdi diyelim ki bunu şu örnekle açıklayabiliriz. Şimdi çocuğun diyelim dönem sonunda karnesinde zayıflar geldi. Çocuk karnesini getirdi, karnesi iyi değil. Şimdi başlar anne babayı suçlamaya, baba anneyi suçlamaya. Hani tabii her evde olacak diye bir şey değil bu ama illa yani ortada bir suç varsa insan o suçu kabullenmek istemez. Yani ben de yanlış yaptım demek istemez. Şimdi burada şeytanın bir hatası var. Kibirlendi, gururlandı. Hala yani diyor ki ya Rabbi beni sen azdırdın diyor. Senin yüzünden oldu diyor bu. Yani bu Adem Aleyhisselam'ı sen yarattın. Bir de üstüne üstlük bana emrettin ki secde et diye. Yani bu Adem Aleyhisselam'ı yaratmasaydın, bana da secde et emri vermeseydin böyle olmayacaktı diyor. Yani benim azmam, benim haddi aşmam senin yüzünden oldu diyor. İşte gerçekten yani bir de mesaj veriyor şeytan burada. İnsan hatasını kabullenmek istemiyor. Şimdi nereden başladı bu? Ta şeytandan geliyor bakın. Şeytan da orada kendi hatasını kabullenmiyor. Yani demiyor ki yani ben zahire takıldım. Adem Aleyhisselam'ın sade topraktan yaratıldığına baktım. İçindeki hakikati göremedim. Ya Rabbi senin sözünü dinlemedim. Sen alimsin, her şeyi bilensin. Ya Rabbi yani ben bunu fark edemedim. Allah'ım sen affeyle demiyor da bakın ne diyor? Ya Rabbi beni sen azdırdın diyor. Senin yüzünden oldu. Haşa. İşte diyor ki şeytan şimdi ya Rabbi beni azdırdığın için le üzeyyinenne lehum fil ardı, yeryüzünü insanlara güzel göstereceğim. Yani burada ne demek güzel göstereceğim? Olduğundan farklı göstereceğim.
Yani ne demek olduğundan farklı? İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, dünya müminin zindanıdır, kafirin ise cennetidir. Şimdi aslında yeryüzü, dünya mümin için cennete nispetle zindan konumundadır. Ama şimdi gel gelelim şeytan işte insanlara, müminlere, kafirlere dünyayı çok güzel gösteriyor. Sanki dünyadan hiç ayrılmayacakmış gibi gösteriyor. Dünyada ebedi kalacakmış gibi gösteriyor. Şeytan ondan sonra insanda dünyanın bu tatlılığına aldanıyor. Ahireti unutuyor, ölümü unutuyor. İşte birkaç rivayet var bununla alakalı. İşte şeytan, insanlar gelir derlermiş ki şimdi şeytan dünyayı çok tatlı anlatıyor, çok güzel anlatıyor. Ondan sonra insanlar da dermiş ki şeytana, ey şeytan bu dünyanın tadından bize de tattırır mısın? Derlermiş insanlar. Tabi burada mecazi ifadeler var. Ondan sonra şeytan dermiş ki tabii ki tattırırım. Madem istiyorsunuz tamam tattırırım ama karşılığında bana bir şey vermeniz lazım. Bunun bir bedeli var. Ne vermemiz lazım? Dermiş ki şeytan gözünüzü ve kulağınızı bana vereceksiniz. Yani bu ne demek? Artık hakkı görmeyeceksiniz, hakkı işitmeyeceksiniz. Bu şartla ben dünyadan size de böyle bir miktar tattırırım. Adam kabul ediyor. Ondan sonra şimdi adam dünya nimetlerine daldığı zaman böyle şeytanın vesilesiyle geliyorsun adama hakkı söylüyorsun duymuyor, hakkı gösteriyorsun görmüyor. İşte İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri Ruhul Beyan'da diyor ki hani şöyle bir söz vardır. Bir insan bir şeye böyle aşık olduğu zaman onun gözü görmez, kulağı işitmez olurmuş. Diyor ki bu da diyor oradan geliyor diyor biraz. Kıymetli müminler. Ve diyor ki arkasından ve le uğviyennehum ecmaîn. Ve le uğviyennehum, onları elbette azdıracağım ecmaîn hepsini. Bütün insanları azdıracağım hepsini. Şimdi şeytan geldi, burada tabii bize bir müjde var. Mevlamıza dedi ki ya Rabbi insanların hepsini azdıracağım dedi. Tabii bu ne demek hepsini azdıracağım? Yani elimden geleni ardıma koymayacağım yani. Deyince Mevlamız da buyurdu ki ona, şeytana, tabi burada ayet-i kerimede yok. Bu hadis olarak geliyor, rivayet olarak geliyor. Mevlamız da buyurdu ki ey iblis sen onları azdırırsan, onlar da tevbe ederlerse ben de onları hep affedeceğim dedi. Ben de onları hep affedeceğim buyurdu Mevlamız. Bu da nedir? Bu da müminler, Müslümanlar için büyük bir müjdedir. İlla ibadeke minhumul muhlasin. Şimdi diyor ki iblis, şeytan, ancak ibadeke minhumul muhlasin. Ya Rabbi, şimdi burada muhlasin şöyle mana veriliyor buraya. İhlas sahibi olanlar müstesna deniyor. Tabi burada şöyle de denilebilir buraya. Şöyle bir mana da verilebilir.
İhlası kazanmış, ihlası elde etmiş ya da ihlasa erdirilmiş kullar müstesna. Şimdi işte bir ismi fail var, bir ismi mef'ul var. Şimdi muhlis burada ismi fail, muhlas ismi mef'ul. Şimdi peki burada ne geçiyor ayet-i kerimede? Minhumul muhlasin. Bakın ismi mef'ul. Peki ismi mef'ul olunca nasıl mana veriyoruz şimdi buraya? Şöyle mana veriyoruz. İhlasa erdirilmiş. Yani kendisine ihlas verilmiş demek. İsmi mef'ul olunca bu. Muhlis ise o da şu manada ihlaslı olmaya çalışıyor. İhlaslı olmaya çalışıyor. Ayet-i kerimede geçen ifade ise kıymetli müminler üstün. Yani mef'ul, isim mef'ul, ihlası kazanmış, elde etmiş kullar. Yani o zaman hatta mesela bazı Allah dostlarının, yanlış hatırlamıyorsam Nefahatül Üns'te olacak. Öyle geçiyor. Allah'ım diyor bizi esreden üstüne geçir ya Rabbi. Böyle dua edenler var. Esreden üstüne geçir. Tabi anlamıyor insanlar. Hocam ne demek bu esreden üstüne geçir? O da anlatıyor tabi. Bakın diyor esre muhlis. Esre muhlis. Ne demek muhlis? Yani <clears throat> ihlas sahibi olmaya çalışıyor. Muhlis bu. İhlas sahibi olmaya çalışıyor. Muhlas ise ihlası kazanmış, elde etmiş, ona ihlas verilmiş. Yani birinde esre var, ismi failde, birinde ise ismi mef'ulde, o da üstün var. O yüzden nasıl dua ediyorlar? Yani Allah'ım birisi ihlaslı olmaya çalışıyor, diğeri ise kazanmış. Öyleyse bizi esreden üstüne geçir diye dua ediyorlar. Mesela şöyle bir izah yapılmış Ruhul Beyan tefsirinde İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri diyor ki Allah şefaatine nail eylesin. O da kendi hocasından naklediyor. Diyor ki bir muhlis var, bir muhlas var diyor. Bir de sadık var, bir de sıddık var diyor. Sadıkla diyor muhlis aynıdır. Sıddıkla muhlas aynıdır diyor. Sadıkla muhlis aynıdır. Sıddıkla da muhlas aynıdır. Ve şöyle tarif ediyor. Sadık mesela Kur'an-ı Kerim'de var. Ve sadikine diye geçiyor. Sadıklar diye geçiyor Mevlamız. Öyle buyuruyor. Sıddık kelimesi de var. Yani diyor ki burada sıddık mertebe olarak diyor sadıktan üstün. Sıddık mertebe olarak sadıktan üstün. İşte muhlas da diyor mertebe olarak muhlistan üstün. Muhlisla sadık aynı. Peki nasıl aynı oluyor? Diyor ki yani muhlis olan kişi ya da sadık olan kişi şunun gayretindedir. Nefsani heva ve arzularını terk etmiştir. Veya terk etmeye çalışıyor. Bunun gayretinde.
Yani kendini Allah'ın emirlerini tutmaya adamış, yasaklarından kaçmaya adamış. Bu gayret içerisinde. Kim bu? Muhlis bu. Ya da sadık bu. Peki muhlas kim? Muhlas da şu veya sıddık kim? Sıddık da şu diyor kendisi. Allah'tan başka hangi alakalar varsa hepsini gönlünden atmış. Yani bunu başarmış yani. Artık da biz bunlara ne diyoruz? Allah dostu diyoruz. Salih insanlar diyoruz. İşte İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri diyor ki sıddıkla muhlas budur diyor. Bütün Allah'tan başka ne alakalar ne sevgiler varsa yani gönlünden atmış, sadece kalbinde ne kalmış? Allah Allah sevgisi kalmış. İşte bu kim? Sıddıkla muhlas. Kıymetliler, Mevlamız Celle Celaluhu bizi de bu gruptan eylesin inşallah. Muhlaslardan eylesin. El Fatiha.